Hanımefendi, yemeğinizi yiyin, çok geç oldu.
Aç değilim.
Lütfen biraz yiyin. Hasta olacaksınız.
Bana bir şey olmaz. Benim için endişelenme. Sen git uyu. Bir süre burada oturmak istiyorum. Sana ne oldu çocuğum? Neden bu kadar korkuyorsun? Nehre nasıl düştün? Korkma.
Lütfen, lütfen bana vurma. Uzak dur benden, yaklaşma. Lütfen gelmeyin. Bırakın gideyim. Ben size yalvarıyorum, bırakın. Bırakın gideyim. Lütfen. Lütfen, yemin ederim kimseye bir şey söylemeyeceğim. Bırakın gideyim. Hayatımda kayınvalidem ve ablamdan başka kimse yok. Bırakın gideyim lütfen. Lütfen bırakın ne olur. Lütfen.
Elimi tut canım. Ben senin annen gibiyim. Hiçbir şey olmasına izin vermem. Hadi tut elimi. Gel canım.
Anne.
Çocuğum. Artık korkmana gerek yok. Ben senin yanındayım. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim asla. Korkmana gerek yok canım. Kimse benim çocuğuma zarar veremez. Kimse veremeyecek. Canım. Canım. Aç gözünü. Sima! Doktoru çağır.
Pari! Pari! Pari neredesin?
Abi.
Pari özür dilerim. Pari bir hata yaptıysam affet beni.
Abi.
Pari!
Abi lütfen.
Pari! Pari neredesin lütfen?
Sakin ol abi.
Lütfen Pari geri gel.
Abi bekle dur.
Sensiz yaşayamam ben Pari. Pari! Pari neredesin? Lütfen dön artık. Pari! Pari geri dön lütfen.
Abi. Abi kendine gel artık. Pari yengem artık yaşamıyor. Lütfen anla.
Kes sesini! Pari hakkında nasıl böyle konuşursun? Yıkıl karşımdan Monty. Sana git diyorum. Git!
Pari!
Abi, abi gitme.
Pari!
Sancu! Monty! Sancu nerede?
O orada.
Nerede?
Bir dakika. Abim şu an çok kötü durumda. Pari yenge için çok üzülüyor. O iyi değil. Korkarım ki onu tek sen kurtarabilirsin. Lütfen bir şey yap. Lütfen bir şeyler yap.
Endişelenme Monty. Bir şey olmasına izin vermeyeceğim, tamam mı? Sancu!
Lütfen.
Sancu!
Pari, sana sesleniyorum. Neden sesimi duymuyorsun? Neredesin Pari? Pari, kalbim ağrıyor. Her neredeysen geri dön lütfen Pari. Pari!
Sancu, sakin ol. Ne yapıyorsun?
Niti. Niti. Sen lütfen, lütfen Pari'ye seslen, sesini duysun. Pari'ye seslen lütfen. Lütfen bir kere dene.
Sancu, sakinleş lütfen.
Lütfen bir kez Pari'ye seslen. Pari! Pari! Pari bak, Niti de seni görmeye geldi. Pari!
Sancu, lütfen kendine gel.
Pari neredesin? Lütfen gel artık.
Sancu, hayır, hayır, hayır Sancu. Sancu, hayır.
Pari! Pari lütfen gel, seninle konuşmam lazım.
Sancu.
Gel. Lütfen.
Sancu.
<laughs> Pari. Neredesin? Ömür boyu seninle olmak için yemin ettim. Şimdi tekrar ediyorum. Sonsuza dek yanında olacağım. Ölene kadar.
Doktor ne dedi?
Biliyor musun? Doktor beni tebrik etti. Anne olacakmışım.
Canım, ne oldu?
<laughs>
Neden ağlıyorsun? Canım kapıyı aç. Lütfen kapıyı aç. Paylaş benimle, ne oldu? Kapıyı açar mısın? Canım kapıyı aç. Canım, ona temiz kıyafetler getir. Hadi kalk canım.
Ama bakın, bu nasıl olacak? Bu kız hiç konuşmuyor.
Konuşacak. Her şeyi anlatacak. Sen git ve yemeği hazırla. Bugün birlikte yemek yiyeceğiz.
Pari ağrıdan başım çatlıyor.
Sancu, günaydın. Bak en sevdiğin kahvaltı. Kahve ve sandviç. Hadi ye. Hadi.
Siz kimsiniz? Neden benimle ilgileniyorsunuz? Bir kız için ancak bir anne bu kadarını yapabilir.
Beni annen olarak görebilirsin. Bugün seni kendi ellerimle besleyeceğim.
Pari'ye bir söz vermiştim. Her zaman yanında olacaktım. Onu yalnız bırakmayacaktım. Her sorunla mücadele edecektim. Onu bir kalkan gibi koruyacaktım. Başına bir şey gelmeyecekti. Ama bana en ihtiyaç duyduğu anda yanında olamadım. Parim için bir şey yapamadım. Gözlerindeki acı hala gözlerimin önünde.
Al canım.
Ama ben hiçbir şey yemek istemiyorum.
Şunu unutma canım. Yüce Tanrı beni annen, seni de kızım olarak gönderdi. Ve uslu çocukların her zaman annelerini dinlediğini duymuştum. Anneni dinleyip yiyecek misin? Hadi.
Yemek istemiyorum. Canım istemiyor.
Acını anladığımı söyleyemem. Neler yaşadığını bilmiyorum. O nehre nasıl düştüğünü gerçekten bilemiyorum. Lütfen benimle acını paylaş canım.
O nehre düştüğünde kim bilir ne kadar acı çekmiştir. Ne kadar canı yanmıştır. Bana ihtiyacı olmuştur, adımı haykırmıştır. Biliyorum o beni düşünüyordu ama ben onun yanında değildim.
Madem canım kızım yemeğini yedi, o zaman bu güzel mi güzel kız bana adını söyleyecek mi?
Pari.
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 Pari'ye bunu yapmamalıydım. Oğlum onu çok seviyor. Görmedin mi, onun hatıralarıyla deliriyor. Aklını yitirdi. <laughs> Aman Tanrım. Şimdi oğlumu nasıl iyi edebilirim? Onu nasıl kurtarabilirim? Ne yapacağım? Benim oğlum hiç iyi değil.
Anne lütfen su iç biraz. Anne endişelenmeyi bırak. Ben onun yanındayım. Her şeyi halledeceğim. Sen suyunu iç. İç hadi. Sancu için endişelenme. Zaman alacağını biliyorum ama yakında iyi olacak.
Pari hayatımızda olduğu sürece asla mutlu olamayacağız. Onun ölmesi gerekiyor. Beni nasıl böyle yalnız bırakabildin Pari? Bana söz vermiştin. Ömrümüzün sonuna kadar benimle olacaktın. Ama sen beni daha en başında yalnız bıraktın. Bu dünyada yapayalnız kaldım Pari. Hiç iyi yapmadın.
Ne çocuğuma anne olabildim, ne de iyi bir dost olabildim, ne de kocamın kalbini kazanabildim. Kadın olmanın her yönünü aşağılayıcı bir şekilde gösterdim. Artık ben hiçbir şeyim. Kimliğim kalmadı. Artık yaşamaya bile hakkım yok.
Sensiz her şey yarım geliyor Pari. Sen yokken her şeyim eksik. Her zaman yanımda olacağına ve hep benimle kalacağına söz vermiştin ama Pari. Beni neden yalnız bıraktın?
Arkadaşım, kayınvalidem, herkes, herkes beni öldürmek istiyor. Hem Raciv'im bile benim ölmemi isterken o zaman ben artık kim için yaşamalıyım?
Sensiz yaşamak istemiyorum. Sensiz yaşamak istemiyorum. Bekle beni, sana geliyorum.
Yeter artık Pari. Kalk. Ayağa kalk. İşini kendin hallet.
Parim olmadan yaşayamam. Yaşayamam. Parim olmadan yaşayamam. Yaşayamam.
Tamam, onunla konuşacağım ve... Pari! Pari! Pari!
Bırak beni lütfen. Yaşamak istemiyorum. Ölmeme izin ver.
Ne yapıyorsun sen?
Teyze bırak artık, yaşamak istemiyorum.
Bırak.
Bırak elimi teyze.
Bu ne biçim bir inat?
Teyze bırak beni.
Bırak şunu.
Teyze. Teyze Parim'e gitmek istiyorum.
Bırak. Ver şunu.
Yaşamak istemiyorum. Bırak.
Bırak Sancu.
Beni neden kurtarmak istiyorsun? Önce nehirden kurtardın, şimdi de...
Şimdi ne?
Teyze yaşamak istemiyorum. Anlamaya çalış. Bırak beni.
Delirdin mi sen? Kendine gel Sancu.
Parim olmadan yaşamak istemiyorum.
Ne oldu sana?
İzin ver öleyim.
Yapma oğlum.
Yaşamak istemiyorum teyze.
Bekle. Dur yapma.
Ne sanıyorsun? Seni ben mi kurtardım? Ben seni değil, sen beni kurtardın. Seni kurtaran Tanrı'ydı.
Böyle yapma oğlum, lütfen.
Yaşamak istemiyorum teyze. İstemiyorum. Pari olmadan yaşayamam ben.
Oğlum, lütfen biraz güçlü ol.
Yaşamak istemiyorum. Parisiz yaşamak istemiyorum teyze.
O gün oraya neden gittim biliyor musun? Kendimi öldürmeye gittim. Hayatıma son vermeye gittim. Neden peki? Çünkü öz kızım Pavni intihar etmişti. Ben onu iyi yetiştiremediğimi düşündüm. Benim kızım savaşamadı bile. Yenilmiştim Pari. Dünyayla yüzleşmek istemedim. Bu yüzden Yüce Tanrı'ya kızıma ne olursa olsun kavuşmak istiyorum dedim. Ve eğer kızım bana geri dönemiyorsa o zaman canımdan vazgeçecektim. Oraya canımdan vazgeçmeye gittim. Ve sonra seni buldum. Tanrı seni bana verdi ve sen de bana yeni bir hayat. Yüce Tanrı kızımı bana geri getirdi Pari. Sen bana geri verildin. Yeni bir hayat geri verildi. Ama yine de hayatına son vermenin aramızdaki bu bağdan daha önemli olduğunu düşünüyorsan o zaman tamam. Ama ondan önce bir şey yapmalısın. Beni ellerinle buradan aşağı itmelisin. Beni ittikten sonra atlamana izin veririm. İstediğini yap. Şimdi karar ver Pari. Sen yeni anneni mi istiyorsun? Yoksa hayatına son vermek mi? Karar senin elinde.
Hayır. Bunu yapma lütfen. Hadi, hadi içeri girelim.
Güçlü ol oğlum. Cesur ol. Güçlü olman gerek.
Benim hayatımı kurtarmamalıydın. Yaşamak için bir sebebim yoktu ki. Nefes almamın kimse için bir anlamı yoktu. Keşke beni hiç oradan çıkarmasaydın. Ben sevdiklerime kendimden bile daha çok güvenmiştim ama hepsi, hepsi yalandı. Hepsi numaraydı, hepsi boştu. Yani Neeti olsun, annem olsun, Dalcit olsun, Rakeş ve
Ve kim? Bana ismini söylemelisin Pari. Kim o? Beşinci kişi kim?
Raciv Bajwa. Benim kocam. Bana bunu yapacağını hiç düşünmemiştim teyze. Ben sandım ki o beni seviyor ve bana çok değer veriyor ama işin aslı öyle değilmiş. O aslında Neeti'yi seviyormuş.
Neeti kim?
En yakın arkadaşım. Çocukluk arkadaşım. Benim hayatım. Neeti benim hayatımda her zaman en çok değer verdiğim kişidir. Eğer bana şunu deseydi, Pari ikimizden de uzaklaş, biz birbirimizi çok seviyoruz lütfen, çekilirdim ve asla aralarına girmezdim ama hiçbir şey olmadı ve orada Raciv neden beni seviyormuş gibi davranmaya devam etti, bunu anlayamıyorum. Neeti beni öldürmeye çalıştığında o zaman bütün her şeyi öğrendim. Kocamın bana ihanet ettiğini anlattı. Her şeyi öğrendim.
Pari hayatımızda olduğu sürece asla mutlu olamayacağız. Onun ölmesi gerek. Çok yakında onu buradan yollamalıyız. Sonra her şey düzelecek.
Yani demek ki beşi de bu işin içinde.
Ve Neeti sırf bununla kalmadı. Aynı zamanda beni kuyuya itmişti. Bu yüzden benim çocuğum dünyaya gelmeden gitti.
Şimdi anlıyorum. Tanrı seni özellikle bana yolladı.
Tanrı'nın neden hayatını bağışladığını şimdi daha iyi anlıyorum. Kendi intikamını alabilmen için sana bir şans daha verdi. Senin onları işledikleri suçlar yüzünden cezalandırman için Pari.
Ben böyle bir şey yapamam. Bunu asla yapamam. Raciv Niti'yi sevdiğini söylese daha iyi olurdu ama böyle bir şey yapmadı. Yalan söyledi, oyun oynadı. Bunu bana hiç söylemediler ve Neeti ile Raciv birbirlerini sevmiyorlarmış gibi numara yaptılar bana. Ben Raciv'i karşımda ilk gördüğümde onu gerçekten sevmiştim. Raciv her şeyi biliyordu. Onun için her şeyi sonuna kadar çekinmeden yapacağımı çok iyi biliyordu. Peki bunu bana nasıl yaptı? Neden yaptı?
Bu sorularının cevaplarını kendin bulmalısın. Ve bunların cevapları intikamının ilk adımı olacak. O gün Pari o ilk adımı attığında unutma. O günden itibaren savaş ve mücadelen başlamış olacak. O savaşta annen senin yanında olacak. Sana destek çıkacak. Bu sayede senin olan her şeyi alacaksın. Ben kızım Pavni'yi kaybettim. Ve sen de çocuğunu. Evlat acısı nedir çok iyi biliyorum. Ama yapılanları bir saniyeliğine bile olsa unutmamanı rica ediyorum Pari. Çocuğun için bu savaşı vermen gerektiğini kendine defalarca kez hatırlatmalısın. Bütün bu insanların sana hep birlikte yaptıklarını bir gün bile olsa aklından çıkarma Pari. Yoksa bütün o insanlar yine suçu olmayan başka bir kıza zulmedip onu ölüme itecekler. Bu yüzden onları cezalandır. Onları sakın affetme. İşledikleri bu büyük suç yanlarına kalmasın. Hatalarının bedellerini ödemek zorundalar. Söyle Pari, şimdi bu savaşta annenle yol alacak mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.